Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Zonguldak Ölçme Değerlendirme Merkezi ve Kenan Kara hocamızın öncülüğünde biliyorsunuz bir proje başlatıldı. Milli Eğitim MEB kazanım testlerinin çözümünü inşallah oraya yükleyeceğiz. Yaklaşık 20 tane YouTube hocasının, matematik hocasından bahsediyorum. Onların da katkılarıyla böyle bir projeye girdik. Yarından itibaren ben kanalın linkini açıklamalara ekleyeceğim. Oradan çok rahatlıkla MEB'in kazanım testlerine ulaşabilirsiniz. Ben de orada integral ve dizileri yükleyeceğim. Hatta dizileri bitirdim. <laughs> İntegralde de bir video çektim, onları yükledim. Yarından itibaren yine onlara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sadece küçük böyle bir duyuru yapayım dedim. Sizleri seviyorum. Kenan Kara hocamıza da teşekkür ediyorum. Zonguldak Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi kanalın linkini açıklamalara ekleyeceğim. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.